Orbitali bir yıl kullanıyorsun buzdolabını. Bakın bir yıl buzdolabını kullanıyorsun. Bir yılda yanındaki televizyonun elektrik faturasını ödemiyorsun. Neden? Çünkü elektrik sayacına bakmaya geliyorlar, böyle kalıyor hepsi.
Az enerji çok iş sırrı.
Ya burada bir şey anlatıyoruz ya.
Orbital ol sırrı.
Bayanlar baylar, ladies and gentlemen, şu anda karşınızda Arçelik Orbital.
Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek.
Arçelik Orbital Buzdolabı. Felsefesi orbital, performansı A. Avrupa'nın en az enerjiyle en çok iş yapan buzdolabı.
Çelik çok güzel dolap ya. Kimse bırakmaz bunu, sana söyleyeyim. <laughs> Seni bıraktılar, onu bırakmazlar. Ne oldu, sabahtan beri böyleydin? Şimdi ne oldu?